Merhaba YouTube, ben Kaanursu. Bugün W W D C iki bin on yedide tanıtılan şeylerin üstünden geçeceğim. Bunların arasında çok önemli olduğunu düşündüğüm şeylerden birisi yeni iPad Pro. Çok hoşuma gitti. Çok güzel Pro yeni özellikleri var. Ee, onun dışında iOS on bir. Bu da çok güzel olmuş. Güzel özellikler gelmiş diyebilirim. Şimdi W W D C iki bin on yedide tanıtan her şeyin üstünden şöyle bir geçelim. İlk önce yeni Mac işletim sistemi tanıtıldı. Mac on nokta on üç adında. on nokta on ikinin adı Sierra'ydı. Bununki High Sierra. İlk olarak Safari'den bahsettiler. Safari'nin yeni sürümü Chrome'dan yüzde seksen daha hızlı ve şu anda piyasadaki en iyi, en hızlı browser olarak e, geçiyor diyebilirim. Aynı zamanda artık Safari tracker'lara engelleyecek. Hani gidersiniz bir sitede bir şeye bakarsınız alacağım diye sonra bütün sitelerde karşına çıkar ya. İşte onu engelleyecek. E, onun dışında mail uygulamasına yeni bir özellik geldi. Büyük ekranda, full ekranda kullanırken yeni bir mail yazacağınız zaman yan ekrana alıyor. Yani ekranı ikiye bölüp kullanmayabiliyorsunuz artık. Fotoğraf uygulamasına gelen bir özellik var. Daha artık pro tool'lar var içinde. Daha işte renklerini, kontrastlarını belirleyebiliyorsunuz. İşte Photoshop'a falan attığınız zaman, orada düzenlediğiniz zaman aynısı aynı zamanda fotoğraflar geliyor falan. Ee, yani eski fotoğraflar uygulamasına, hani iPhoto'ya, e, biraz daha yaklaşmış, daha pro, daha profesyonel özelliklere sahip olmuş diyebilirim. Yeni bir dosyalama sistemine geçti Apple. A P F S diye Apple File System şeklinde. Dosyalama sistemini daha efficient, daha kullanılabilir, daha hızlı hale getiriyor bütün cihaz üstünde. Aynı zamanda tabii, e, hard diskler üstünde de daha hızlı ulaşılabilir şekilde, e, kullanmanızı sağlıyor. Fakat tabii bu ne demek? Yeni beta sürümlerine hemen geçmeyin demek. Çünkü eski dosyalarınızı kullanamayabilirsiniz. Birini atar sonra eski haline döndüremezsiniz falan gibi şeyler. Hemen indirip kullanmaya başlamayın. E, bu sefer daha çok sorun çıkabilir geçmiş seferlere göre. Onun dışında Metal iki yayınlandı. Metal işte daha grafik üstüne Apple'ın bir yazılım, yazılımı gibi bir şey. Artık Metal iki, Metal birden ilk nesil Metal'in on kat daha hızlı, daha hızlı grafik geçişleri sağlıyor. Onun dışında yeni video formatları destekleniyor. H iki yüz altmış beş video formatı destekleniyor. Bu da daha iyi bir sıkıştırma sağlıyor. Daha yüksek çözünürlüklerini daha küçük bir dosya halinde depolayıp izleyebiliyorsunuz. Bu işletim sistemi iki bin on sonrası MacBook Air, MacBook Pro, Mac Mini ve Mac Pro'lara geliyor iki bin on sonrası. Aynı zamanda Late iki bin dokuz sonrası MacBook ve iMac'lere geliyor. Mac'ten devam edecek olursak Mac'ler tamamıyla yenilendi diyebilirim. Tasarım hariç tabi. Ee, en iyi Mac ekranı geldi iMac'lere, yüzde kırk üç daha parlak ve beş yüz nit parlaklığında. Kaby Lake işlemci geldi bütün Mac'lere. yüzde elli daha hızlı S S D'ler, iki terabayt S S D'ye kadar destekleyecek artık. Hani seçerken iki terabayt S S D'ye kadar seçebileceksiniz. Aynı zamanda Fusion Drive'da standart olarak geliyor. yüzde seksen daha hızlı grafik performans sahip. Bunlar genel olarak iMac için anlatıldı fakat diğer Mac'lere de gelen şeyler. Yani genel olarak şöyle Mac'lere bir update geldi diyebiliriz. Onun dışında daha sonra tanıtılabilecek bir imac Pro da gösterildi. Bu iMac Pro, Mac Pro'dan da daha güçlü olacağı söylendi. sekiz çekirdekli, on çekirdekli ya da on sekiz çekirdekli Intel Xeon işlemcilere sahip olabilecek.
E, beş bin dolar fiyatlarından başlıyor. Ekran kartı Radeon Vega ekran kartları on altı gigabayta kadar yüz yirmi sekiz gigabayt RAM takılabiliyor. Aynı zamanda dört terabayt S S D ile geliyor. Bu üç gigabayt bölü saniyede okuma, okuma yazma sağlıyor. Mac'lerden sonra saatlere geçti. Bu saate çok aşırı bir özellik yok. Biraz daha Siri'ye yönelik çalışılmış. Toy Story'deki karakterler eklenmiş. Siri daha aktif hale getirilmiş. Daha değişik spor programları var. Ve aynı zamanda işte değişik spor aletleriyle, eğer tabii destekliyor spor aletleri, artık iletişim kurabilecekmiş. E, WatchOS dört. Yani bu şekilde çok büyük bir şey yok. Onun dışında asıl büyük olaya geldiğimizde iOS on bir. İlk önce iMessage iCloud taşındı. Artık yeni bir cihaz aldığınızda falan bütün mesajlarınız ne varsa ne yoksa bütün cihazlarınıza dağıtılacak. Apple Pay'e yeni bir özellik geldi. İşte person to person pay gibi, yani artık arkadaşlarınıza falan Apple Pay'den para gönderebiliyorsunuz gibi. Tabii Türkiye'de çalışmıyor. Bu o yüzden çok önemli değil. Yeni görüntü formatı aynı şekilde iOS on birde de var. İki kat görüntü kalitesi ama yarısı kadar yer işte. H iki yüz altmış beş dediğim format. Kontrol merkezi yenilendi. Şu an görüyorsunuz zaten. Artık iki sayfa değil, müzik ve şey ayrı değil. Tek sayfa ve daha küçük semboller halinde. Herkesin istediği o üç G'nin kapatılması, hücresel verinin kapatılması geldi artık. Yapmanız gereken basıyorsunuz normal Wi-Fi gibi ve kapanıyor. Aynı zamanda üç D Touch özelliğini kullanarak da diğer özelliklere de ulaşabiliyorsunuz. Mesela işte Wi-Fi'nin hücresel verinin olduğu karenin içine üç D tıkladığınız zaman işte diğer şeylerde mesela Personal Hotspot gibi özellikleri de kapatıp açma yapabiliyorsunuz. Ee, yani bayağı güzel, tam anlamıyla bir kontrol merkezi olmuş ve geliştirilmiş, güzel olmuş diyebilirim. Fotoğraflardaki anılar artık portre olarak da, e, video görüntüleyebilecek. İlla telefonu yan çevirmeniz gerekmeyecek. Hiç sinir olduğum bir şey aslında. Telefonu yan, yani videolar yan çekilir, fotoğraflar yan çekilir aslında. Portre modu çok kullanılmaması gerekir bence. Onun dışında canlı fotoğraflara, live photos'a bayağı bir özellik geldi. İşte artık kırpabiliyorsunuz videonun ne kadar olacağını, yani fotoğrafın uzunluğunun ne kadar olacağını belirleyebiliyorsunuz. E, gösterecek fotoğrafın hangisi olacağını belirleyebiliyorsunuz. Onun dışında böyle bounce yapabiliyorsunuz. Yani boomerang gibi diyeyim. Snapchat'teki sanırım. Böyle gidip geri geliyor falan. Bir de long exposure yapabiliyorsunuz. Mesela gidip bir dere falan çektiğiniz zaman live photos'da long exposure'a bastığınız zaman o derenin akışını motion olarak ve hareketlenmiş olarak, e, görebiliyorsunuz. Zaten long exposure yazarsanız ne demek olduğunu görürsünüz. Bir fotoğrafta koymuşumdur zaten. Siri'ye yeni sesler geldi. Siri'de aslında, e, kabiliyetleri çok arttırıldı diyebilirim. Artık uygulamalara da, e, daha fazla girmeye başlıyor gibi. E, tercüme yapabiliyor. Öğrenmesi bayağı, yani internette bir şey araştırdığınız zaman başka kelimeleri öğrenip işte onları yazarken hani bunu tavsiye ediyor kelimeleri gibi. Onun dışında kapalı alanlarda harita kullanımı, e, gelecek. A V M'lerde ve havaalanlarında falan. Tabii bu Türkiye'ye gelene kadar bayağı zaman geçer.
Çünkü A V M'lerin içinde bile yok hani öyle bir şey bazılarında. Hız sınırı gelecek artık haritalarda. Hani mesela yolda seksen iki ile hız sınırı ise seksen iki yazacak haritanın üstünde. Aynı zamanda mesela sağa dönüş varsa eğer hangi şeritten gidip dönmeniz gerektiğini de size bir grafikle orada gösterecek. Bu e, Google Maps'te yıllardır olan bir şey tabii, olması gerekiyordu. Onun dışında arabada rahatsız etme diye bir özellik var. Telefonu arabaya taktığınızda da Bluetooth'la bağlandığı zaman saçma sapan yani sürekli böyle uygulamalardan gelen şeyleri görmek istemiyorsunuz çoğu zaman. Aynı zamanda müziğin sesini falan da kısıyor. Eğer telefondan dinliyorsanız hoş bir şey değil. Ee, onu, onu yaptığınız zaman işte telefonlar, mesajlar falan gelecek. Fakat diğer uygulamalardan gelen şeyler gelmeyecek gibi mesela. HomeKit'e hoparlörler eklendi. Bununla ilgili daha sonra da bir şeyler söyleyeceğim. E, HomePod diye bir şey çıktı. Hoparlör eklendi. Artık hangi odada ne çalmak isteyecekseniz onu da HomeKit'ten yapabileceksiniz. App Store'a yeni arayüz geldi. Bayağı üstüne bahsettiler ama aslında tek değişen şey arayüz gibi geldi bana. Bazı simgeler değişti. Bütün e, telefonda, iPad'de falan bazı uygulamaların simgeleri değişti. Onun dışında Artificial Reality, sanal gerçeklik olayına bayağı değinildi. İşte boş bir masanın üstüne falan tuttuğu zaman mesela orada bildiğin hani böyle grafikler, şeyler, farklı açılardan bakmak gibi bir sürü şey. E, ileride çok büyük gelişmeye açık bir alan gibi gösterdi Apple. E, bayağı güzel olacak gibi. Hani herhangi bir masanın üstüne istediğiniz şeyi iPad'den görebileceksiniz mesela gibi yani. Bayağı güzel şeyler olacak. Bunlar dışında sunumda en çok hoşuma giden şey on nokta beş inç iPad Pro geldi. Bu elimdeki dokuz nokta yedi inç. Ve neredeyse bütün işlerimi bunu da yapıyorum. iPad'in yani gideceği yer çok güzel şu anda ve iOS on bir ile yani muhteşem bir yere çekmişler. Hani hakikaten o iPad Pro'nun Pro kelimesinin üstüne basa basa yapmışlar. dokuz nokta yedi inçten yani bundan elimdekinden yüzde yirmi daha geniş bir alana sahip. Yani daha yüzde yirmi biraz daha büyük bir ekrana sahip. Şu kenarları köşeleri biraz daha ince ve ekranı ona göre biraz daha büyük. iPad'in kendisi de biraz daha büyük fotoğraflardan anladığım kadarıyla. Tabii bu daha büyük ekran iPad'de tam klavyeye de izin vermiş. Artık büyük klavye koyabiliyorlar. Onun dışında klavyeye gelen diğer bir şey ise mesela işte W'nin üstünde bir var. W tutup aşağı çektiğiniz zaman W yerine bir yazıyor artık. Böylece klavyede daha hızlı hareket etmenizi falan sağlıyor. Ekranı bayağı iyi olmuş. Artık yüz yirmi hertz bir yenileme hızına sahip. Yani saniyede yüz yirmi kere yapıyor. Sinemaya gidip izlediğiniz filmlerin yirmi dört hertz olduğunu, oynadığınız oyunların altmış hertz olduğunu düşünürseniz yüz yirmi hertz yani ne yapıyorsanız direkt aynen gösteriyor. Hiçbir gecikme yok. Çok akıyor her şey yağ gibi falan gibi e, diyebilirsiniz. Ve aynı zamanda yaptığınız işleme göre de değişiyor o hız, e, yenileme hızı ki e, sürekli full şeyde çalışıp şarj yemesin. Onun dışında altı yüz nit parlaklığa sahip ve H D R videoyu gösterebiliyor artık. Bununla birlikte tabii Apple Pencil'da yenilendi. yirmi milisaniye bir gecikme oldu. Açıkçası ben şimdi zaten kullanıyorum Apple Pencil. Herhangi bir gecikme falan hissetmedim ama, e, bununla daha da iyi olacağını söylüyorlar. İçinde on A X Fusion çip var. yüzde otuz işlemci, yüzde kırkta grafik hızlarında artış varmış. altı çekirdekli bir C P U'ya sahip işlemci yani on iki çekirdekli bir grafik işlemcisine sahip. Fakat bu altı çekirdeğin üçü performans çekirdeği, üçü de işte ekonomi modu gibi biraz daha pili az yesin gibi, e, düşünülen çipler. on saat bir pil ömrü var şimdiye kadar bütün iPad'lerde olduğu gibi. Kameraları direkt iPhone yediden alınmış. Arka kamerası on iki megapiksel, optik stabilizasyonu falan var. Ön kamerası da FaceTime kamerası diye geçen yedi megapiksel. İşte Retina flash'la falan birlikte yani iPhone yedide ne varsa aynısı yeni iPad'de de mevcut. Aynı zamanda bu tek çıkan iPad değil tabii, bir de bunun on iki nokta dokuz inçli olan var. E, bunda ne söylesem aynısı onun için, onun için de geçerli. Hiçbir farkları yok yani. Geçen senenin aksine artık biraz daha on nokta beş inçi üstün görüyorlar. Çünkü on iki nokta dokuz çok büyük. Yani alacak olanlar yine dokuz nokta yediyi alırdı gibi. Yani on nokta beş gerçekten çok hem küçük hem ekranı büyük. E, gerçekten güzel bir boyut yani. Onun dışında benim sürekli bahsettiğim şey, bunun kılıfını taktığınız zaman Apple Pencil'ı koyacak yeriniz yoktu. O yüzden işte Apple Pencil'ı ben şöyle bir, e, aparat takmıştım şu şekilde ki, e, hani bu kılıfa takabileyim şeklinde. Onun için de diğer bir direkt bir kılıf yapmışlar. Kılıfın içine direkt, e, hani iPad kılıfın içine onu da takabiliyorsunuz direkt böylece. Daha, e, tabii kalem taşımak daha kolay oluyor sizin için. Onun dışında U S B üç destekliyor artık. Neden bu kadar geç kaldı bilmiyorum. Tabi buna saydığım çoğu özellikler, hani kenarların incelmesi, işte fast charging falan gibi özelliklerin hepsi büyük ihtimalle iPhone sekize de gelecek. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. U S B üç destekliyor dediğim gibi fast charging, hızlı şarj özelliği var. Yarı, yarı yarıya daha hızlı şarj ediyor. Bu iPad'ler tabi iOS on bir ile değil, iOS on ile birlikte altmış dört, iki yüz elli altı ve beş yüz on iki, beş yüz on iki gigabayt şeklinde, e, piyasaya çıkacak. Amerika'da önümüzdeki hafta bize de işte bir aya falan gelir gibi. Şimdi asıl önemli kısım bu iPad ile ilgili iOS on birin buna entegre edilmesi. Hani iPad Pro'yu Pro yapan kısım gerçekten ya muhteşem olmuş yani. İzlerken böyle kendimden geçtim falan gibi. İlk önce Dock var. Hani Mac'te altta uygulamanın olduğu bir dock var ya. Hani bunlarda da şu alttaki diyebilirim. Şu alttaki bar. Onu artık böyle istediğiniz kadar doldurabiliyorsunuz Mac'lerdeki gibi. Öyle doldurduğunuz zaman tabii uygulama arasında geçebiliyorsunuz. Uygulamanın içinde çekebiliyorsunuz onu. İşte bir uygulamayı alıp tutup gelip ekranda onu hani bir ekranda iki uygulamayı aynı anda görmeyi, işte, e, ekran herhangi bir yerinde görmeyi yapabiliyorsunuz. Onun dışında Mac'teki mesela full ekranlardan birkaç tane var ya mesela, onları o şekilde görebiliyorsunuz. Yani iPad'i tutup Mac'e yaklaştırmışlar. Yapmaları o kadar uzun süredir yapmaları gerekiyordu ki bunu. Nihayet yaptılar ve çok güzel olmuş yani. Yani multitasking gerçekten Mac'e yaklaşmış. Aynı zamanda Pro'da olmuş diyebilirim. Hani bir ekranda mesela işte at-, atıyorum Notability kullanıyorum. Aynı yanında mailler var mesela.
O ayrı bir ekran tamamen. Diğer bir ekrana geçtiğim zaman da mesela Pages ile mesela iBooks'u kullanıyorum aynı anda. Onun dışında Files uygulaması var. Bu Files normal Mac'teki dosyalar gibi bildiğiniz yani. Bunun için iCloud, Dropbox, işte Google Drive falan gibi bütün depolama alanlarınızı görebiliyorsunuz. Etiketler falan var aynı Mac'teki gibi. Drag drop olayı var. Mesela tutup bundan fotoğrafı direkt Keynote'un içine atabiliyorsunuz. Mesela tutup e, mailin içine atabiliyorsunuz falan gibi. Bunlarla birlikte notlar uygulamasına bayağı yeni özellikler gelmiş. İşte mesela herhangi bir dosyayı, bir kağıdı taratıp direkt atabiliyorsunuz içine. Apple Pencil'ı bastığınız zaman oraya çizmeniz için bir alan açılıyor falan gibi. Yani baya baya güzel şeyler var. Ee, hani bunu yapmanız için bence gidin Apple sitesinden direkt izleyin hepsini. Ee, iPad'in videosunu direkt. Onun da linkini şu an ekranda bir yere koymuşumdur büyük ihtimalle. Gerçekten çok güzel yani. Dosya okumayı yapabiliyor. Page dosyasında direkt çizebiliyorsunuz kalemle. Yani Apple Pencil'ı da çok güzel entegre etmiş. El yazınızı anlıyor aynı zamanda ve arayabiliyor. Mesela bir nota gidip de işte yarın yapacaklarım falan gibi bir şey yazdığınız zaman onu gidip de arattığınız zaman Siri'ye ya da dediğiniz zaman şu notu aç diye o notu açıyor. Yani el yazınızı artık tanıyabiliyor. Ve bütün bu özellikleri koyduğunuz zaman içine artık Mac yerine gerçekten biraz daha geçebilir bir iPad seviyesine ulaşmış oluyoruz. Hem hızlı kullan hem productivity olarak hem o pro yönünü göstermiş oluyor. Zaten bu kadar güçle birlikte de bayağı iyi yani. Aynı zamanda sunumda bir tane adam işte böyle Photoshop gibi uygulama, adını tam seçemedim orada. Böyle bildiğiniz Photoshop'ta yaptığınız şeyleri Mac'ten daha hızlı bir şekilde iPad'de falan yapıyordu. O da bayağı ilgimi çekti yani. Onu da bir ara inceleyeceğim gibi. Evet, iPad Pro bu kadar. Onun dışında Home Music adı altında bir HomePod diye bir şey tanıttılar. Şöyle Mac Pro'ya benziyor ama işte hoparlör falan gibi. yedi tane tweeter var içinde. Hepsinin driver'ı farklı. Bu da hepsinden farklı ses gelebiliyor demek. Ve bir tane de woofer var. Bass yani. A sekiz çiple yönetiliyor. Odayı kullanarak akustik falan yaratabiliyor. A sekiz çip zaten iPhone'larda, geçen iPhone'larda kullanılan çip olarak düşünürseniz odanın herhangi bir yerine koyduğunuz zaman odanın neresinde olduğunu anlayıp ona göre ses dağılımını yapıyor. Çok iyi bir şey yani. Alt tane mikrofon var içinde. Bunda Siri'yi kullanabiliyorsunuz dediklerine göre. Yani şöyle bayağı bir uzaktan, hani gidip yanınıza söylemiyorsunuz yani içeride mesela mutfaktan söyleyebiliyorsunuz. Ve müzik çalarken bunu söylediğinizde hey Siri şeklinde dediğiniz zaman bunu anlıyormuş. Yani inşallah. Bunu anlıyorsa eğer bildiğiniz Home Assistant olarak da kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzu yanınızda taşıyıp da işte ışığı açayım kapatayım, hani HomeKit elemanları olarak düşünürseniz yapmanıza gerek kalmıyor da hepsini o küçük HomePod'dan kullanabiliyorsunuz. Ev içinde diyorsunuz ki perdeleri kapat aç ya da eve geldiğinizde ben geldim dediğiniz zaman perdeleri açıyor, ışıkları açıyor falan gibi şeyleri yapabiliyorsunuz.
Evet, bütün sunum bu kadardı. Bence gerçekten güzeldi. iOS on bir hani kendi içinde çok güzel özellikleri var fakat iPad'e kattıkları yani öyle, öyle böyle değil. Çok hoşuma gitti yani. Tabii bu da iPhone'da neler yapacaklarının biraz müjdesidir bence. Zaten iPad'in ekranı büyütüyor, kenarları inceliyor. Aynısı iPhone'da da olacak. İşte daha değişik Siri özellikleri, daha multitasking falan. Çok güzel özellikler gelecek iPhone'a da büyük ihtimalle iOS on bir çerçevesinde. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoları kaçırmamak için abone olun, videoyu beğenin, sağda solda paylaşın. Aynı zamanda işte kanaldan gelen uyarıları direkt, bildirimleri direkt almak için orada bir tane çan gibi bir şey var, ona basın. Sormak istediğiniz soruları aşağıda bıraktığım linklerden sorun, yorumlara yazmayın. Yorumlar daha çok sizin aranızda. Evet, izlediğiniz için teşekkürler.